Merhaba arkadaşlar. Konumuz Türk kızlarının tipik özellikleri. Bunlar benim Türkiye'de bulunduğum süre boyunca gözlemlediğim şeyler. Bildiğiniz üzere aşağı yukarı 20-22 sene sonra Türkiye'ye geldim. 5-6 aydır Türkiye'de yaptığım gözlemler bunlar. Bunlar hem psikolojik özellikleri, hem beyinsel, düşünsel özellikleri, hem fiziksel özelliklerinden bahsedeyim. Kimse alınmasın. Bunlar benim kişisel gözlemlerimdir. Yorumlarınızı video altına yapabilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle düşünsel, beyinsel, psikolojik durumları nasıl benim gözlemlediğim ondan bahsedeyim. Merhametliler, düşünceliler. Yani size yardım eden, yardım etmeyi seven bir yapıları var. Diğer taraftan bakışları güzel. Yani bakmayı biliyorlar. Hoşuma giden tarafı bu. Diğer taraftan psikolojik olarak <laughs> özelliklerine devam edelim. Bir kere şundan bahsedeyim. Sigara içiyorlar. Çok fazla sigara içiyorlar. Ve sigaradan keyif alıyorlar. Tahmin ediyorum. Çünkü böyle bırakma niyetleri falan da yok. Sigara içiyorlar. Tabii bu sigara içme olayı kişinin kişisel tercihi ama bu sigaranın verdiği fiziksel etkiler var. Mesela kötü koku. Mesela sarı dişler. <laughs> Sigara içiyorlar. İki, trip olayı Türk kadınlarında, Türk kızlarında çok fazla. Yani trip expert diyebiliriz bunlara. Trip atma uzmanları. Çok fazla trip yapıp yaptığı triplerle istediği şeyi almaya çalışma psikolojileri var. Yani bu trip atmayı sevgilisine, uzun zamandır birlikte olduğu sevgilisine ya da o anda tanıştığı birisine de yapabiliyor. Yani böyle bir ayrım da yok. Yani samimiyet derecesine göre belirlenmiş bir şey değil bu. Bu direkt bir yapı olmuş. Hemen bir trip atarak. Tamam. Gibi <laughs> istediğini elde etmeye çalışma bir durum var. Trip atarak. Bir de şu var arkadaşlar. Bir hava var kızlarda. Yani aşırı havalılar. Havadan çok aslında yani sen gidersen hemen senin yerine gelecek 354 kişi daha var. Tribinde bir durum bu. O yüzden öyle hiç minnet etme durum yok. Aman sen gidersen başkası gelir hesabı bir durum var. Gerçekten de tahmin ediyorum durum öyle. Yani bugün en fiziksel olarak en kötü kıza bile en az 354 kişinin <laughs> Asıldığı bir durumda kızlar da herhalde bu tribe girmesi normal diye düşünüyorum. Yani kızları bu tribe sokan erkeklerin aşırı yoğun ilgisi. Bu arz talep meselesi arkadaşlar. Talep fazla, arzın değerini yükseltiyor yani. <laughs> Durum böyle. Aşırı kıskançlık var. Yani kıskançlık ciddi aşırı boyutta. Bu kıskançlık da trip atma gibi samimiyet ya da ilişki derecesiyle de çok ilgili bir şey değil. Yıllardır birlikte olan sevgiliniz de olabilir bu kıskançlığı yapan. Birkaç kere birlikte olduğunuz birisi de olabilir. Neticede hepsinde aşırı bir kıskançlık var. Yani birkaç kere birlikte olduğunuz ya da bir kere bile birlikte olduğunuz birisi sizi artık sahiplenme içgüdüsüne giriyor. Hemen size soru sorma, hesap sorma moduna giriyor. Kimdi o kız? Onunla bir ilişkin yok değil mi? Gibi bir durum var. Yani kıskançlık var. Aşırı kıskançlık var. Arkadaşlar şunu gözlemledim bir de. <laughs> Şimdi alınmasın belki her kız değil de. Kızlarda şöyle bir beleşçilik, bir otlakçılık, ne derler? Freeloader derler Amerika'da. Yani bedava bedava alma. <laughs> Tribünde kızlar var. Yani erkek ödesin, erkek bir yere götürsün, her şeyi erkek karşılasın filan durumu var. Bir gün bir kulübe götürdü beni İstanbul'da bir arkadaşım. Kalabalık bir kulüp. Ben de bar kenarındayım. Hem insanları gözlemliyorum filan. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Tabii erkekler de buna çok müsait. Yani erkekler alıştırmış bu durumu kızlara. Yanımda bir tane çocuk var. Çocuk bardan bir şeyler söylüyor. Çocuğun yanına bir kızlar geliyor filan. Onlara bir sürü bir şeyler söylüyor. Kızlar içiyorlar. Bir yarım saat 10 dakika takılıyorlar. Bunlar bir muhabbet ediyor, bir şeyler oluyor filan. Sonra bunlar gidiyorlar. Hemen yanımda başka bir masa var. O masaya bir kızlar geliyor. Konuşuyorlar bunlar. Onlar içkilerini alıyorlar, gidiyorlar bilmem ne filan. Ya normal görünümlü kızlar bunlar.
En son dayanamadım çocuğa, dedim ki ya dedim bu kadar dedim gelene geçene ısmarlıyorsun filan. Yani ucuz da değil şey. Kulüp artı tipler de oraya gelenler böyle çok paralı filan tipler filan da değil yani. Biraz para kazanmış ya da o gün bir hasılat yapmış. Ne derler belki, ne bileyim ben, Osman Bey de tekstilci, o gün bir ki ciroyu götürüp oraya bağlıyor filan, böyle modeller. Dedim yani sonuç var mı? Ne oluyor dedim yani bu kadar şey yapıyorsun. İşte dedi bazen oluyor filan dedi. Yani ben orada 3-4 saat takıldım. 3-4 saat içerisinde herif böyle bir 8-10 kişiyi ayrı ayrı bir sürü içki ısmarladı gitti. En son bilmiyorum hedefine ulaştı mı? Yani o da ne derler o? Fakirin rüyası bir ekmek mi artık? <laughs> Öyle bir durum var. Yani erkekler böyle kadınlar alıştırmış. Kadınlarda böyle bir durum var. Yani belki de kulübe de muhtemelen öyle gidiyorlar. Yani gidelim, sıfır parayla kulübe gidebilirsin. Yiyip içebilirsin. Mutlaka senin hesabını ödeyecek birçok erkek o kulüpte mevcut. Benim gözlemlediğim de öyle. Dolayısıyla yine bu erkeklerin kızları alıştırma şekli diyelim. Anında satış. Anında satış. Türk kadınlarında şöyle bir özellik var. Anında sizi satabiliyorlar arkadaşlar. Yani bir kadınla birliktesiniz, bir kızla birliktesiniz. Sizden daha iyisini bulduğu an sizi anında satıyor ve ortadan komple kayboluyor. Submarine gibi nedir Türkçesi? Yeraltı gemisi yok. Denizaltı gemisi gibi. Bir anda o batıyor, kayboluyor. Ne mesajlarına cevap, ne şey, yani başıma geldiği için birkaç kere biliyorum. Ortadan kayboluyorlar. Yani siz düşünsenize, siz de gayet bir de iyi, güzel, ha iyi, muhabbetiniz falan süper. Ama sizden daha iyisini bulmuş. Ya da evlenecek birisini bulmuş. Sizin öyle bir niyetiniz yok. Onu bulduğu anda bir anda böyle hokus pokus, abrakadabra. Ortadan yok oluyorlar. <laughs> Yer yarıldı, yerin dibine girdi hesabı. Ortadan komple, komple kayboluyorlar. Böyle bir durum var. Ve dediğim gibi daha iyisini bulduğu an anında sizi satma tribi var. Yani teşbihte hata olmaz. Ben maymun gibidirler diyorum. Maymunlar nasıl daldan dala atlar şöyle. Maymun dala nasıl atlar? Bir dalı tutar. Bu dalı tuttuğu anda bunu bırakır. Bu dalı atlar, bunu tuttuğu anda bunu bırakır. İşte öbür erkeği tuttuğu anda sana Bye bye diyor. <laughs> Senin bundan haberin bile yok. Bir de şöyle bir trip var kadınlarda. Böyle entelektüel tribinde olan kadınlar var. İşte böyle sapyoseksüel denilen bir tipler çıktı son zamanlarda ortaya. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar böyle daha böyle entel filan. Bir de bunların kirli modelleri var. Başıma geldi. Gördüm yani. Entel sapyoseksüelim hesabı. Sapyoseksüel bir arada sapyoseksüel nedir diye bilmeyen arkadaşlar için. Yani işte ben senin aklını seviyorum, beynini seviyorum. İşte ben senin zekanı seviyorum filan. Böyle sapyoseksüel tipler var. Yani öyle olduğunu düşünen bunlar böyle entel takılan. Bazılarının gördüğüm tırnaklarının içi pis, kirli filan ama onlar için önemlidir. Onlar sapyoseksüel, entelektüel böyle ne derler öyle feminist yazarları okuyan tipler filan böyle. Öyle modeller var işte. Sorsanız sapyoseksüel işte zeka, beynini seviyorum filan. Tabii bunlar işin makyaj kısmı, tıraş kısmı yani sapyoseksüel. Sapyoseksüel. <laughs> Ben senin beynini seviyorum. Beynindeki o nöronları görünce, hele o motor nöronların verdiği emirleri görünce, o nörotransmitterlerin o mesajları kimyasal olarak ilettiğini görünce işte o beni baştan çıkartıyor. O beni çok azdırıyor. O nörotransmitterine hastayım. <laughs> Böyle bir şey yok tabii ki ama işte öyle sapyoseksüel diye bir durum var. Yani öyle öyle söylüyorlar. İşte bu da işte ben entelim. Belki de onlar da şeyden yiyor yani. Entelim, çok iyi giyinmeme, makyaj yapmama falan gerek yok. Entellikten yürürüm. Bunun erkekleri de var bu arada. Entel dantel. Spor yapmama gerek yok. Kol yapmama, vücut yapmama gerek yok. Entelim ben, okurum filan. Olayı çözerim, işi oradan bağlarım. Yani fizikselli görüntünün hiçbir özelliği yok. Kadında gibi vücut, güzel dolgun kalçalar, yağsız bir vücut, bazensiz bir bacaklar, kalçalar ya da erkekte güzel geniş omuzlar, kollar filan. Bunların bir önemi yok. Önemi yok. Bullshit. <laughs> Neden sapyoseksüelim? Tamam. Otur yerine, aferin sana. Hatırlat madalyanı takayım. <laughs> Şimdi gelelim <coughs> fiziksel özelliklerine.
Kadınların Türkiye'de ortalama boyları arkadaşlar 1.65-1.65 arası. Kiloları 50-58 kilo arasında. Genelde hafif yağlılar, zayıf olanları var. Zayıf olanlarında bile skinny fat denilen durum var. Yani bir yağ durum var karında. Koltuk altlarında, kol altlarında doğrusu sarkmalar var. Şuralarda birçoğunda basen var ve mutlaka bel çevresinde yağlar var. Durum bu. 50-58 kilo arası. Bunun sebebi diyete dikkat etmemeleri ve spor hiç yapmamış olmaları, böyle bir şeyin hayatlarında olmaması. Böyle bir fiziksel özellikleri var. 2, popoları yok. Kadınların popoları yok. Yani normalde bir popo, hemen şuraya çizeyim. Şöyledir. Bunların popoları böyle. Şu gördüğüm hemen şuraya yazayım. Türk kızları. Şuraya yazayım. Arkadaşlar bakın normalde popo şöyledir. Şöyle bir çıkıntı vardır. Popo yani gluteus grubu. Gluteus maximus grubu. Şu ilk gördüğüm parmağımın ucundaki yer. Türk kızlarının durum bu. Düz. Ya da şöyle bir durum var. Hafif çıkıntı var şöyle aşağı doğru. Yani popo alttan yer çekiminden dolayı aşağı doğru şöyle kaymış. Sadece alt kısımda bir kayma var. Yağdan dolayı oluşan bir kayma. Bunlardan biliyorsunuz diyeceksiniz. Bunlar benim uzmanlık alanım tabii ki. Kişinin fiziksel özelliklerini değerlendirmek. Böyle bir durum var. Popo yok. Popo yok. Yani kadının kıçı yok. Öyle bir şey var değil mi? Kadının adı yok diye bir kitap vardı. Evet. Kadının kıçı yok diye bir kitapta yazılabilir. Hatta ben <laughs> yazayım o kitabı. <laughs> Gözlemlediğim başka bir şey. Ayak bilekleri kadınların, kızların Türkiye'de kalın. Yani bayağı kalın ayak bilekleri. Diğer yabancı kadınlara göre kıyasladığım zaman bayağı kalın. Kallavi ayak bilekleri var.
Türk kadınlarında yaz ve kış bakım olayı değişiyor arkadaşlar. Mesela yazın baktığınız zaman hepsi böyle manikürlü, pedikürlü dolaşırlar. Kışın kadınların birçoğunun, hemen hemen hepsinin neredeyse kışın hiçbirisi pedikür yaptırmıyor arkadaşlar. Pedikür yok. Yani ayak bakımı yok. Ayak topuklarında da nasırlar var. Bunu söylediğime inanamıyorum ama. <laughs> Öyle arkadaşlar, dediğim gibi kışın kendilerini herhalde nadasa bırakıyorlar, yazın harmanlıyorlar filan, böyle bir durum var. Arkadaşlar <laughs> kimsenin buna alınmasına gerek yok, alınmamasını rica ediyorum. Bunlar tamamen benim gözlemlerimdir. Belki kızların biraz üzerine gittik, şimdi beni topa tutarlar ama biraz aslında düşündüğünüzde bu söylediğim şeylerde haklı olduğumu da göreceksiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar durumlar böyle. Tabii ki herkesi genellememek lazım ama geneli böyle. <laughs> Hadi bakalım yorumlarınızı video altına yapın bakalım sizin gözlemleriniz nelermiş. <laughs> Herkese bol şans.